Arkadaşlar merhaba. Öncelikle bu icra dosyalarındaki tahsil harcını UYAP üzerinden nasıl öderim? Bayağı bir araştırma yaptım, bulamadım. En son bir avukat arkadaştan rica ettim. O tarif etti bana. O şekilde onu yatırdım. Mesela avukata borcunuzu yatırıyorsunuz. Tahsil harcı kalıyor. Atıyorum şehir dışındasın veya işinden dolayı icra dairesine gidip de o tahsil harcını yatıramıyorsun. Bu dosya devamlı açık gözüküyor. Bunun için yapmanız gereken çok basit işlemler var. Öncelikle UYAP vatandaşa giriyorsunuz. Sonra şu sağda gösterdiğim dosya görüntüleme bölümüne tıklıyorsunuz. Ondan sonra bu evrak bölümüne geliyorsunuz. İlk buna kontrol edin öncelikle. Çünkü alacaklı alacağını aldığına dair mahkemeye bir şey sunmuş mu? Buraya bakıyorsunuz. Tenzip zaptı diye bir şey var. Tenzip zaptına bastığınız zaman bu tenzip zaptında sizin borcu ödediğinize dair alacaklı mahkemeye evrak sunmuş ve ben bu borçtan vazgeçtim demiş. Olay bitmiş. Ondan sonra şimdi yapacağınız işlem tahsil harcını ödemeniz gerekiyor. Dosyanın tamamen kapanması için. Şurada takipte kesinleşen miktarı seçiyorsunuz. Buna kopyala diyorsunuz. Ondan sonra ödeme bölümüne geliyorsunuz. Burada isminizi, şeyinizi seçiyorsunuz. Harç bölümünü seçiyorsunuz. Bu sağ tarafta tahsil harcı haricen 4.55 diyor. Onu seçiyorsunuz. Sonra bu tutar bölümüne yapıştır diyorsunuz o kesinleşen borç şeyini. Sonra burada ekle dediğiniz zaman burada çıkan rakam sizin tahsil harcı ödemeniz. Sonra buradan kredi kartı yöntemini seçiyorsunuz. Veya Vakıf Bank'ınız varsa Vakıfbank üzerinden. Sonra ödeme yap diyorsunuz. Misal. Şimdi ödeme bölümü açıldı. Buraya başkasının kartından da yatıracaksanız buraya o kartın sahibinin ismini, soy ismini yazıyorsunuz. Burada önemli bir husus var yatırma bölümünde. Şuradaki dosya numaranız sizin. Şunu böyle kopyalayın. Sonra buraya gelin. Yani kendi adınıza da yatırsanız fark etmiyor. Buraya alta yapıştırıyorsunuz bunu. Ondan sonra dosya harç ödemesi yazıyorsunuz. Eğer başkasının adına olan karttan yatırıyorsanız buraya kendi TC'nizi ve isminizi, soy isminizi yazın. Bunu unutmayın. Çünkü burada gözükecek şey olan avukat icra dairesinde sizin dosya numaranız üzerinden şey yapacak. TC'nizi de yazın buraya. Ondan sonra ödeme adımına geçiyorsunuz. Bunu ödüyorsunuz. Ondan sonra ödemeyi yaptıktan sonra buraya bakıyorsunuz. Direkt tahsil harcı makbuzu diyor. Sayman mutemet alın.